Hepinize selam dostlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Omen videosundan sonra hemen karşınızdayım. Bugün diyeceksiniz ki niye bu kadar fazla video atıyorsun? Video atasım geliyor yani öyle. Bugün yanımda Berat var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Bu arada Berat'ın sesi biraz size kötü gelebiliyor olabilir. Yani bana kötü gelmiyor ama size kötü geliyor olabilir. Takım arkadaşının Sage ise biz buraya çıkamayız ya. Çıkamıyoruz ya. Tamam, jetler, Raze'ler çıkıyor ama bir Sage arkadaşımız da buraya
Ya
yapamadık. Evet. Bir dakika. Sage arkadaşınız da dur. <laughs> Sage arkadaşınız da buraya çıkabiliyorsunuz. Gel Berat buraya. Berat arkadaşımız duvarın altımıza koyuyor.
ya ne koymadan?
Kanka sen de benim yanımda geleceksin. Olmuyor böyle. Arkadaşlar kusura bakmayın yani <laughs> yapamadık bir türlü. Ha böyle yapıp buraya geçip buradan böyle zıplayabiliriz. Bazı Raze mesela, Raze olsa mesela ben şu an Raze olsam buradan bombayı daha rahat atarım. Buradan da bombayı daha rahat atarım. Daha iyi olur yani.
Bir dakika. Bir dakika, Yoru'yla bir şey göstereceğim sana. Bir dakika şuradan hemen.
Evet Berat da bize bir güzel bir şey gösterecek. Acaba ne? Arkadaşlar merak ediyor muyuz?
Mesela bir lazım bana. Bir kutu lazım. Bura olmaz. Bana bir tam çok rütbeli bir yer lazım.
Bakalım biz de deneyelim.
Gel kanka, Ghost aç sen gel benimle. Beni takip et.
Ya ben senin normal geleceğim. Ben yürüyerek geleceğim.
Heh, diyelim buraya çıkılmıyor değil mi kanka? Bak ne yapacağım? Yere iki tane C attım. Sağ tıkla tabii, sol tıkla yaparsanız olmuyor. E'ye bastım. Bak. Olmadı. Olmadı. Kanka niye olmadı bu?
Aa ya Berat da evet bize bir şey göstermeye çalıştı arkadaşlar ama herhalde yapamadı. Ya böyle bir şey oldu mu hiç, gördün mü sen?
Gördüm kanka, gördüm. Icebox'a girmemiz lazım. Çık bu oyundan kanka.
Aa ben bir dakika. Aynen. Bir de o zaman Icebox'a geçelim arkadaşlar. Biraz sizi bekleteceğiz ama bu sefer de biraz uzun olsun. Çünkü her seferinde 1 dakika 2 dakikalık video çektim neredeyse. Bu sefer de biraz fazla olsun değil mi? Yorum alacağız kanka. Sen ne alacaksın?
Ben
Ben Sage mi alayım? Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar, siz de Berat'ın bakalım şeyini nasıl buluyorsunuz, yazarsınız belki. Evet 3 dakika oldu neredeyse.
YouTuber'dan gördüm bunu ama adını vermek istemiyorum şimdi. Telif falan olur.
Bakalım.
Yani.
Benim oyun hala girmiş kanka.
Benimki de. Benim bir ekran değişik geldi. Yani saldırı kısmında hiç kimse olmayınca değişik gözüküyor. Evet.
Aynen kanka.
Şimdi hileleri açıyoruz değil mi?
Hepsini aç kanka. Gel şimdi benimle. Beni takip et.
Evet, geldim. Geliyorum.
İstediğin bir silah al eline, hiç fark etmez.
Şu an canım bunu istiyor. Frenzy almak istiyorum canım.
Tamam kanka, gel şimdi be.
Tamam.
Zamanı değiştirelim. Bak normalde bu
Zaman sayıcını duraklatalım.
Bak şuraya iki tane C atıyor. Sonra buraya atıp lan bu düzeltilmiş. Aa kanka bu düzeltilmiş bu bak.
Burada da evet Berat yapamadığı için. Aa, o zaman Berat yapamadığı için ben de size bir şey göstereyim o zaman. Diyelim biz saldırı kısmındayız. A kısmında şimdi bunu göstereceğim. Şimdi biz Sage'ız ya. Biz Spike'ı buraya kuruyoruz. Sonra Sage'in duvarıyla böyle yapıyoruz. Yani burada oluyor aslında Spike. Bunu şu an gösteremiyorum ama orada oluyor Spike ve çok güzel bir şey bu da. Onu şu an gösteremediğim için kusura bakmayın ama ayrıca bunun özel videosunu da çekeceğim. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.